Uzun zamandır aklıma bir sürü video fikri gelmişti ama bir türlü oturtamadım. Ne yapacağıma karar veremedim ama şimdi olayı şimdi çözdüm. Marvel'in çizgi romanları hakkında bir seri yapmak, oradaki karakterleri anlatmak, karakterlerin özellikleri ve onların yaptığı en büyük şeyler sırasıyla hepsini, bir karakterin yaptığı her şeyi veya karakterini tek tek bir videoda anlatamam. Ama onları ayrı ayrı videoda anlatabilirim. Önce karakterin yapısını, hikayesini anlatırım. Sonra da onun yaptığı en büyük şeyleri anlatabilirim. Ve sonra da bu karakterlerin çizgi romandaki halleriyle sinematik evrendeki hallerinin nasıl olduğunu kıyaslarım. Yani sinematik evrenden nasıl yansımışlar? Bunun hakkında da bir video yapabilirim. Burada yapacağım şey sadece artık başlayacağım serinin ne olduğu ve nasıl olacağı hakkındaydı. Çizgi romanlar hakkında bilgi vereceğim bir seri yapıyorum. Çünkü onlar karakterlerin orijinal versiyonu ve Deadpool'un sürekli konuştuğu versiyonları çizgi roman versiyonları. Çünkü bildiğiniz gibi kendisi Cable'ı gördüğünde burada kısa demişti. Yani normalde olduğu gibi değil, yani çizgi romanlarda olduğu gibi değil demişti. Ve Juggernaut hakkında da senin büyük bir hayranınım deyip kendisinin çıktığı bütün çizgi romanlar hakkında konuşmaya başladı Deadpool. Yani bu aslında bize çizgi roman evrenini bilmemiz gerektiğini gösteriyor aslında. Çünkü muhtemelen herkes bilmiyordur yani. Muhtemelen çoğunluk sinematik evreni biliyordur. Benim burada yapacağım şey arkadaşlar, size Marvel'in çizgi roman evreninde karakterlerin nasıl bir hikayesi olduğunu, nasıl olduklarını ve yaptıkları en büyük şeyleri ve belki bazı bölümlerde de sadece, yani bir videoda sadece belki bir karakterin yaptığı özel bir olayı anlatırım veya onun özel bir hikayesi. Atıyorum Spider Supreme gibi, yani biliyorsunuz, yani bilmeyenlere söyleyeyim. Kendisi yani Doc Ock Spider-Man'in, yani Peter Parker'ın zihnine giriyordu ve yani kontrol Doc Ock'ta oluyordu. Peter o anlığına yoktu ve kendisi Spider Supreme oluyordu yani. Sonrasında Peter Parker geri dönüyor çünkü Örümcek Üzeri sağ olsun kendisi tekrar zihninin kontrolünü ele alıp Doc Ock'ın yenemediği Green Goblin'i alt etmeyi başarıyor. Her neyse. Yani bunun gibi özel hikayeleri anlatabilirim. Amacım bu olacak yani. Bunu söylemek istedim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ben Allian. Sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanızdır. Bu olayı yapmadan önce size bunu açıklamak istedim, yani yapacağım şeyi. Şimdilik hoşça kalın.